Merhaba, ben Oğuz Sarıkaya. Wix Türkiye eğitim serisine tekrar hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlere Wix sitesini nasıl açabileceğinizi ve site kurmaya nasıl başlayabileceğinizi göstereceğim. Öyleyse dersimize geçelim. Bir önceki videomuzda Wix nedir? Sizlere bundan bahsetmiştim. Bu videomuzda ise Wix'e giriş yaparak bir hesap oluşturup web sitemizi oluşturmaya başlayacağız. Öncelikle bilgisayarımızdan wix.com'a giriyoruz. Daha sonra oradan Facebook veya Gmail üzerinden veya mail adresimiz üzerinden bir hesap açıyoruz. Ekranda karşınıza iki soru soruyor. Bunlardan biri Wix, biri Editor X. Evet, Wix ile Editor X arasındaki farkı size şöyle kısaca özetleyeyim. Wix aslında şirketin ve ilk yapılan işlerin genel ismiydi. Editor X ise son zamanlarda yapılan güncelleme, aslında Wix gibi ayrı bir platform fakat Wix bünyesinde. Editor X'in fiyatları şu an dolar bazından Türkiye'de biraz pahalı olabilir. Ancak biz ilk giriş aşamasında Wix kullanacağız. O yüzden buradan Wix'i seçiyoruz. Öyleyse işimize en uygun birkaç tasarım şablonunu görmek için Wix'in bizi yönlendirdiği şekilde adım adım ilerleyelim. Ben bir butik mağazası olduğumu düşünüyorum ve online mağaza oluşturmak istiyorum. Bu nedenle online mağazayı seçiyorum. Bana ne tür bir online mağaza seçmem gerektiğini soruyor. Elbise üzerine seçiyorum. Ancak burada bir online mağaza var. Elbise yazmıyor. O yüzden en üstteki online mağazayı seçiyorum. Daha sonra ileri diyorum. Yukarıda tekrardan Wix'te aynı zamanda web sitenizi kurarken birçok eklentinin de beraberinde kurulabileceğini bilmenizi isterim. Bu sayede online bir alışveriş sitesi kurduğunuzda aynı zamanda sitenizde sohbet ya da forum oluşturma gibi, hatta blog oluşturma gibi eklentileri de beraberinde kullanabilirsiniz. Bu sayede Wix size daha gelişmiş bir site deneyimi sunar. Buradan sohbet, formlar ve forumu seçiyorum. Aynı zamanda bir blog seçiyorum. Instagram özet akışı istiyorum. Video istiyorum. Sitemde online programlar olacağını söylüyorum. Ücretli aboneliklerim var. Bir e-ticaret sitesi için gerekli olmasa bile bunları yine de görmeniz açısından ekleyeceğim. Gruplar var. Bir alışveriş sitesinde çok fazla oldu bunlar. Ancak ilerleyen süreçte bunları görmeniz adına sizlere yardımcı olacağım. Zaten bir sonraki derslerimizde asıl görmeniz gereken Wix'te site tasarımı ile ilgili içerikler hazırlayacağım. Ve bu içeriğin tamamı wixturkey.net üzerinden olacak. Yani aslında topluluk sitemiz olan wixturkey.net'i sizlerle beraber kuracağız ve bu sitenin nasıl kurulduğuna sizler de şahit olacaksınız. Ekranımıza Wix Edit ve Wix Editör altında iki seçenek geliyor. Bunları şöyle ayırt edebilirsiniz. Wix Edit daha basit şablonlar üzerinden kurulan bir web tasarım aracı.
Wix Editör ise daha profesyonel ve gelişmiş bir web site tasarım aracı. Fakat burada daha profesyonel bir deneyim sunmak için hep beraber Wix Editör'ü seçeceğiz. Wix Editör'den öyleyse bir şablon seçelim. Gördüğünüz gibi birçok şablon çıkıyor karşımıza. Giyim mağazası kuracağımızı zaten size söylemiştim. Öyleyse buradan bir giyim mağazası seçelim. Düzenle aracına tıkladıktan sonra Wix'in karşımıza çıkan örnek şablonunu göreceğiz ve bu şablon üzerinden düzenlemeler yapabiliriz. Dilerseniz şablon üzerinde değişiklikler yapabileceğiniz gibi şablondaki görselleri, videoları, yazıları da değiştirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Wix Editör aracımız açıldı ve bu sayede artık web sitemizi rahatlıkla düzenleyebiliriz. Wix'e kayıt olmak ve Wix'te hesap açmak işte bu kadar kolay. Eğer bir Wix sitesine sahip olmak istiyorsanız öncelikle Wix'te hesap açmanız gerekir. Wix'te hesap açmak için tek gereken şey ise bir mail adresi. Daha sonra ücretsiz sitenizi kurup domaininizi bağlamak için premium paketleri tercih edebilirsiniz. Böylelikle işletmenize özgü profesyonel bir web sitesine sahip olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videolarını kaçırmamak ve bu eğitim videolarının devamını izlemek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.